Arkadaşlar esnek balonun dışarıdaki ortamın basıncı açık hava basıncı P sıfır kadar diyelim. Arkadaşlar esnek balonlarda içteki basınçla dıştaki basınç birbirine eşittir. Dışarısı P sıfır kadarsa içindeki basınç tam da P sıfır kadardır. Arkadaşlar balonun ağzı açık olduğu için havanın basıncı da P sıfır kadardır. Peki esnek balon etrafında hava akımı oluşunca üstteki havanın hızı artar. Akışkanların hızının arttığı yerde akışkan basıncı azalmış olur. Arkadaşlar içerideki basınç dışarıdaki basınçtan daha büyük olduğu için Bernoulli denklemine göre akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden basıncın küçük olduğu yere doğru hareket eder. İçerideki havanın basıncı dıştaki basınçtan daha büyük olduğu için akışkanlar Bernoulli denklemine göre büyük olandan küçük olana doğru, yani dışa doğru hareket eder. Ve balon üzerindeki basınç azaldığı için balon arkadaşlar şişmeye başlar. Arkadaşlar balon şişip şişip en son arkadaşlar balon içindeki basınç dıştaki basınç kadar, yani içerideki dışarıdaki basınç P sıfırdan daha az olduğu için içerideki de aynı P sıfırdan daha az olur. Peki buna göre hangileri doğrudur? Kabın dışındaki balonun hacmi azalır. Arkadaşlar balon üzerindeki basınç azaldınca balon şişer, hacmi artar. Birinci ifademiz yanlış. İki. Kabın içindeki havanın basıncı azalır. Arkadaşlar kabın içindeki havanın miktarı dışarı doğru hava çıkınca arkadaşlar kimyanın meşhur formülü param varsa ne rahat formülünün arkadaşlar içerideki molekül dışarı doğru çıkınca içerideki havanın basıncı da azalmış olur. P sıfır kadar da artık P sıfırda daha az olur. İkinci ifademiz doğru. Ve üç. Kap tabanındaki su basıncı artar. Arkadaşlar e, başlangıçta içerideki havanın basıncı P sıfır kadardı. Yalnız buradaki arkadaşlar sıvı arkadaşlar aynı basıncı direkt suya doğru iletiyordu. Peki üstteki havanın basıncı azalınca e, balon üzerindeki basınç değeri azalır. Esnek üzeri, balon üzerindeki basınç değeri azalınca balon şişer. Arkadaşlar balon şiştikçe e, su içerisindeki daha çok yer kaplar, kaptaki su seviyesi tabii ki artmış olur. Tabandaki suyun basıncının formülü P su eşittir H çarpı D çarpı G kadardır. İçindeki balon şiştikçe kaptaki su seviyesini artırır. Tabandaki su basıncı da artmış olur. Arkadaşlar üçüncü ifade doğru. Peki biraz daha detay yapalım. Peki balon şiştikçe balona etkeden yukarı doğru suyun bir kaldırma kuvveti vardır. Arkadaşlar kaldırma kuvvetinin denklemi M batan çarpı D su çarpı G kadardır. Arkadaşlar balon şiştikçe balonun su içinde batın hacmi arttığı için tabii ki kaldırma kuvveti artar. F K kuvveti artar, kaldırma kuvveti. Arkadaşlar balonu tutan ipteki gerilme kuvvetine T kadar desek arkadaşlar aşağı doğru ağırlık G kadar, ağırlık sabit. Kaldırma kuvveti arttığı için arkadaşlar ipteki gerilme kuvveti de artmış olur. Cevap şıkkımız burada D'dir.